Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Haşr Suresi on birinci ayetten devam ediyor. E, m, mi yani evet hayır sorusu. Lem, madı, medi demek. Lem'i gördüğümüzde bu ardındaki fiilin bir e, son hareketini değiştirecek anlam var. Normalde burada Y olacakken lem'den dolayı düşüyor. Elem tara anlam olarak görmedin mi demek. Şu ile ile beraber. Yani tek başına da görmedin mi? Ancak elem tara ile olunca görmedin mi? Ellezine an en nafeku, nafeku münafıklık edenler. Yani bu münafıklıklar biliyorsunuz ne onlardan ne Müslümanlardan ne de kafirlerden. Bazen onlardan, bazen bazen Müslümanlardan, bazen kafirlerden böyle arada gidip gelen, çıkarları neredeyse onun peşinde olan kimseleri görmedin mi? Yekulune, onlar diyorlar diyor. Ne diyorlar? Li ihvani. Bu kelimenin kökü biliyorsunuz gale. Geniş zamanda onlar derken yekulune. Birine bir şey derken li ile kullanılıyor. Li ihvanihim, kardeşlerine şöyle diyor. İhvanihumullezine ellezine, yine bu kardeşlerini tanımlıyor. Keferu, inkar eden kardeşlerine şöyle diyor. Min ehlil kitabı, min dandan, ehli ise kitap ehlinden, yani ehli kitaptan kasıt burada Yahudileri kastediyor. Tabii aynı zamanda ehli kitap kimdir? Hristiyanlar da ehli kitaptır. Hatta Müslümanlar için de şey olarak, yani kendisine kitap indirilen anlamında, topluluk anlamında kullanılabilir bir kelime. Yani ehli kitap derken. Evet, ehli kitaptan, yani buradaki anlamıyla burada Yahudileri kastediyor. İnkar eden kardeşlerine şöyle dediklerini görmedin mi? Ne demişler? Le'in, bu le bir vurgu ifadesi, muhakkak gibi. İn uhrictum, uhrictum siz çıkarılır iseniz, bu ise anlamını in veriyor. Eğer siz çıkarılırsanız. Tek başına uhrictum çıkarıldınız demek. Ancak inle beraber kullanıldığında in uhrictum siz çıkarılırsanız lenuhricenne, normalde nehrucu olacakken le ile beraber nehrucenne, yani lenuhricenne şeklinde oluyor. Elbette biz de çıkarız. Me'akum, sizinle beraber Sizinle beraber biz de çıkarız diyorlar. Vele yine L olumsuzluk anlamında, mame anlamında. Nuti'u. Nuti'u itaat etmek anlamında. La nuti'u itaat etmeyiz. Fikum sizin hakkınızda, yani sizinle ilgili, buradaki fi'nin anlamı sizinle ilgili, sizin hakkınızda, tabi fi hakkında, kum siz anlamında. İkisi beraber. Sizin hakkınızda eheden hiç kimseye ebeden hiçbir zaman ne yapmayız? İtaat etmeyiz. Ve in gutiltum size karşı savaşılırlarsa, yani savaşılırsa, size karşı bir saldırı olursa, le yine vurgu ifadesi normalde nensur olacakken lenensurannekum, şu ranne oluşu l'den kaynaklanıyor. Lenensurannekum mutlaka yardım edeceğiz. Size yardım edeceğiz. Vallahu Allah yeşhedü şahittir. Bakınız Allah o derken ye ile başlıyor. Yeşhedü. Yani Allah'la ilgili bütün geniş zaman ifadeler bu şekilde ye ile başlar, u ile biter. İnnehum şüphesiz onların lekazibun. Allah onların, şuradaki L yine elbette muhakkak anlamda bir vurgu ifadesi, muhakkak onların kazibun yalancı olduklarına Allah şahittir. İngilizcesine geldiğimizde have you not? Bu günlük hayatta hep bunu konuşuyoruz. Şurası have not you veyahut haven't you şeklinde. Haven't you observed?
Silgin
Buradaki observe ifadesi gözlemlemek demektir. Observe gözlem gözlemlemek demektir.
Hı. Alamadım. Bilmiyorum ki baba, karanlık ya.
Evet, have you not observed? Şu görmedin mi yerine observe, gözlemlemedin mi gibi bir ifade kullanılmış. The hypocrites, Hipokratların, peki Hipokratları tanımlıyor. Yani bu hypocrites dediği münafıklar ifadesi bu şekilde kullanılıyor. Ve an enle, who say to, söyleyen, de bu say ifadesi de arkadaşlar hep to ile, yani birine bir şey demek istiyorsanız to ile kullanılır. Mesela geçmiş zamanda bunun said'dir. Mesela I said to him şeklinde dersiniz. Ona söyledim derken bu şekilde kullanırız. Their friends, onların arkadaşlarına, yani kendi arkadaşlarına, among the people, buradaki among arasında, the people topluluk, kavim, of the scripture. Yani scripture burada kitap olarak kullanılıyor. Ehli kitap ifadesi the people of the scripture olarak kullanılıyor. Yani nedir? Ehli kitaba, who disbelieve, ehli kitaptan inkar edenlere. Şuradaki bakınız iki defa who kullanmış. Buradaki who'ların anlamı an en diye tanımlamak için kullanılıyor. Öndeki ismi, yani şu ismi tanımlamak için kullanılıyor. By Allah. Buradaki by Allah ifadesi bir yemin aslında. Yani Allah'a yemin olsun diye parantez içerisinde söylenmiş. If you are expelled. If biliyorsunuz sase anlamında. Şu are expelled, expel çıkarmak demek. Edilgen olunca are expelled çıkarılırsınız. Tabi if you are expelled olunca çıkartılırsınız. Çıkartılırsanız we too, yani we parantez içerisindeki şu too biz de, yani dade anlamı too ile. Indeed gerçekten muhakkak will go out çıkacağız with you. Sizinle beraber biz de çıkacağız. And we shall never obey. Buradaki shall ifadesi arkadaşlar anlam olarak shall acak ecek anlamda, ancak günümüz İngilizcesinde will kullanılıyor. Günümüz İngilizcesinde will kullanılıyor. Evet. We shall never, shall dediğimiz gibi acak ecek anlamında, ancak günümüz İngilizcesinde will kullanılıyor. Never obey, asla ne yapmayacağız? İtaat etmeyeceğiz. Anyone, hiç kimseye. Bu anyone, hiç kimseye, against you, size karşı. Diğer tarafta sizin hakkınızda idi. Burada ise against you, size karşı hiç kimseye itaat etmeyeceğiz. And if you are attacked, eğer siz size saldırılırlar, siz saldırılırsanız, yani size karşı bir saldırı olursa, size karşı bir savaş açılırsa, attack saldırmak, are attacked olunca saldırılmak anlamında. Tabii if ile beraber saldırılır iseniz şeklinde. In fight, yani kavgada size ya da fight'ı savaş olarak alabiliriz. Savaşta size karşı saldırılır iseler ya da siz saldırılır iseniz, we shall indeed, biz yine acek ecek bakınız, indeed help you, size gerçekten yardım edeceğiz. Buradaki indeed ifadesi İngiliz, Arapçada sadece L ile ifade ediyor. Yani vurgu maksatla. Gerçekten size yardım edeceğiz. Bakınız şuradaki L, buradaki indeed oluyor. Help you, size yardım edeceğiz. But Allah, Ama Allah is witness. Allah şahittir. Witness ifadesi şahit. That they verily, dığına şahit olmak derken that kullanıyor. Yani dığını bir şeyin bir şey olduğuna dığını din anlamında that they verily are liars. Onların gerçekten yalancı olduklarına Allah şahittir. Evet, le'in buradaki ayet-i kerimede le anlam olarak elbette in sa se anlamında uhricu. Uhricu tek başına çıkarıldılar demek. Ancak inle beraber çıkarılırlarsa le yahrucune. Burada çıkmazlar. Onlar çıkmazlar. Yahrucune. Me'ahum. Onlarla beraber çıkmazlar. Ve le in yine muhakkak in kutilu onlara karşı savaş yapılırsa la yansurunehum onlara yardım etmezler. Ve le in nasaruhum onlara yardım etseler, hatta yardım etseler bile diyerek almak da mümkün. Ya da yardım etseler le yuvellunne. Yine bakınız şuradaki l'den dolayı le yuvellunne dönmek anlamında. El edbara sırtları ardına dönerler. Yani arkalarına dönüp kaçmak anlamında. Summe le yunsarun. Summe daha sonra le yunsarun onlara yardım edilmez. Bakınız yensurune olunca yardım ederler demektir. Yunsarune olunca yardım edilirler demektir. Anlamsal olarak bu şekilde ve bunlar aynı şekilde yazılır. Tabii bunun şu harekeler biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'e sonradan gelmiştir. Dolayısıyla Arapçanın kendisinde bu harekeler yoktur. La yunsarun onlara yardım edilmez. Evet, surely e, muhakkak, kesinlikle, şüphesiz if onlar if they yani they onlar the Jews Yahudiler are expelled onlar çıkartılırlarsa never will they. Burada bakınız devrik bir ifade söz konusu. Never will they ifadesi. Bunun e, düz hali şu şekilde. İngilizce'de devrik yapılarda görmüş oldunuz bu arada. Şu şekilde they will never go out with them. Şurayı they will never. Ama burada devrik ifade bunları da görmeniz mümkün. Yani bu hypocrites, münafıklar onlarla beraber asla çıkmayacaklar. And if they are attacked, onlar onlara saldırılırlarsa e, Onlar saldırırlarsa they will never, will acakecek anlamda yine, they will never asla help them. Onlara asla yardım etmeyecekler. And even if, even sa bile şeklinde. Biraz önce ben demiştim burada aslında sa bile kullanabiliriz demiştik. Şu even if ikisi beraber olunca sa bile oluyor. Even bile if sase anlamında. Even if they do help them, onlara yardım etseler bile, they, onlar yine they, hypocrites, bu münafıklar will turn, dönecekler, their back, sırtlarını dönecekler and they will not be victorious. Onlar nedir? Zafer kazanan kimseler olmayacaktır. Tabii zafer kazanmayı Arapçada ne demiştik? Yardım edilmeyeceklerdir şeklinde kullanmıştık. Evet, yine L, buradaki L yine bir vurgu tekit ifadesi. Le entum, siz, eşeddu, daha şiddetlisiniz. Rahbeten, korku bakımından, fi sudurihim. Onların sudurlarında, sinelerinde, minallah. Allah'tan daha fazla korku sahibisiniz. Yani onlar bu Yahudi Yahudilerin size karşı korkuları Allah'a karşı korkularından daha fazladır. Aslında Müslümanlar olarak bizler kitabımızı okumadığımız için Yahudilerin ne olduğunu tanımıyoruz. Bakınız Rabbimiz bize ne diyor? Sizden korkuları, size olan korkuları, onların sinelerinde bir Müslümandan korkuyor olması, Müslümanın Allah'a iman ediyor olmasından korkusu Allah'tan daha fazladır. Peki bunun sebebi ne? Bunu da Rabbimiz açıklıyor. Zelike, bu diyor, bi ennehum, dan dolayı, biliyorsunuz zelike bi beraber kullandığımızda dan dolayı, şu ennehum da onların masından dolayı. Devamı gavmun, kavim olmalarından, le yefkahun, onların anlamayan bir kavim olmalarındandır. Yani Allah'ı hakkıyla tanımayan, Allah'ın kim olduğunu bilmediklerinden dolayı onlar da bu kadar acizdir. İnşallah hele de şöylesi günlerde arkadaşlar Rabbim Müslümanları galip eylesin. Müslümanların da Yahudilerin gözünde bizden ne kadar korktuklarını, Müslümanlardan ne kadar korktuklarını da burada da görmüş olalım. Verily, doğrusu, you believers in the oneness of Allah. Yani siz Allah'ın birliğine iman eden Müslümanlar diyor. Islamic monotheism. Bu Islamic monotheism, İslami tek tanrı inancı. Şu mono tek anlamda teizm tanrı gibi, monoteizm ikisi beraber tek tanrıcılık. Tabii neden İslami diyor? Çünkü farklı dinlerde de tek tanrı inancı söz konusudur. Ancak yani o Allah değildir onların inancında. Dolayısıyla İngilizce literatürde bu kelime mono, Islamic monotheism diye geçer. Are more fearful. Fearful daha korku dolu. In their, yani Yahudilerin Neyinde? Şurada breast. Breast e, sinelerinde than Allah. Yani daha korku dolulardır. Allah'tan daha korku dolulardır onların sinelerinde. Peki bunlar kim? Jews o Benu en-Nadir. Yani Benu en-Nadir Yahudilerin. Evet, that is because that is because bu şundan dolayıdır. They are people, onların insanlar olmasından, who comprehend who, who comprehend normalde şurası don't comprehend olmasına olması gerekirken burada mesela şurası bir kavim, bir topluluk olması diyor bakınız. A people. Normalde insan kelimesinin önüne e de gelmez. Peki nasıl geliyor? Topluluk olduğundan, kavim olduğundan bu şekilde, yani bir topluluk bir kavim anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla topluluk isimlerinde burayı da who don't comprehend, yani anlamayan anlamında kullanmak mümkün. Yani şu comprehend not yerine who don't comprehend diyebiliriz. And not the majesty and the power power of Allah. Yani Allah'ın yüceliğinden, gücünden haberdarı, haberdar olmamalarından dolayıdır diyor. Evet. Şurası bu ayet kelimeye gelince la yukatilunekum, sizinle savaşmazlar. Yukatilunekum, size karşı savaşmazlar. Cemi'an, topluca, toplu bir şekilde savaşmazlar. İlla fi Kuran, buradaki fi e, dade anlamında Kuran muhassanetin, e, muhassanetin ise kaleli, e, güçlü şehirler gibi ka, etrafı kalelerle çevrilmiş şehirlerin dışında size karşı savaşmazlar. Ev min veyahut verai cudur. Verai arkasında demek, cudur ise duvarların arkasından e, savaşırlar. Yani sizinle ancak ya böyle kaleli şehirlerden, güçlü şehirlerden ya da duvarların ardından savaşırlar. Be'suhum, be'suhum e, düşmanlık anlamında, beynehum kendi aralarındaki düşmanlıkları da şedid, şiddetlidir. Onlar birbirlerine de düşmanlık beslerler. Tehsebuhum, tehsebu, e, buradaki tehsebu sen zannedersin, hum onları, tehsebuhum cemi'an onları hep beraber zannedersin ve kulubuhum, buradaki ve'nin anlamı rağmen veyahut e, ama diye çevrilebilir ve ve anlamında değil yani. Halbuki diye çevrilebilir. Kulubuhum şette. Onların kalpleri nedir? E, dağınıktır. Bölük pörçük. Zelike yine Bu şundan dolayıdır bakınız. Zalike bi. Bunun da sebebini veriyor. Bi ennehum onların kavmun kavim olmalarından. Nasıl kavim? La ya'kilun. Yani akıl erdiremeyen bir kavim, kavim olmalarındandır. Bakınız bir isim Arapçada şu şekilde kavmun veyahut kavmen veyahut kavmin, yani un, in ve enle bitiyorsa ardından fiil geliyorsa şu şekilde bu fiil bu ismi tanımlıyor anlamındadır. Evet. İngilizceye geldiğimizde they fight not. Tabi burası they don't fight şeklinde. Günlük İngilizce'de bu şekilde. Hatta bunu they can't fight, savaşamazlar şeklinde çevirmek mümkün. Against you, size karşı savaşamazlar. You even together, yani hep beraber olsalar bile savaşamazlar. Except hariç in fortified townships, yani güçlü, güçlendirilmiş şehirlerin dışında etrafı çevrilmiş, kalelerle çevrilmiş. O from behind walls, duvarların ardı dışında size karşı savaşamazlar. Their enmity, onların enmity düşmanlık demek. Among themselves, kendi aralarındaki düşmanlıkları is very great, çok büyüktür. You would think, siz düşünürsünüz. Buradaki would'u belki abilir, ebilir şeklinde almak mümkün. You would think they were united. Onların bir olduğunuzu, bir olduğunu düşünürsünüz, düşünebilirsiniz. Ee, tabii buradaki you'yu Arapçadan aldığımızda şurada bakınız tehsebu. Burada bir kişi. Eğer tehsebunehum olsaydı biz burayı siz diye çevirdik. Burası sen şeklinde olacak. Ee, bu karışıklık neyden kaynaklanıyor? İngilizce'de sen veyahut siz iki kelime de you. Ee, dolayısıyla bunu tek başına İngilizceden çevirdiğinizde siz diye çevirebilirsiniz. Ama burada Arapçası tehsebu. Çok net bir şekilde sen diyor. You would think they were united. Onların e, birleşik olduğunu düşünebilirsin. But ama their hearts, onların kalbi are divided. Onların kalbi bölünmüştür. E, bölünmüş bir durumdadır. That's because, that is because, ya bu şundan dolayıdır. They are a people, onlar bir topluluktur. Yine bakınız people topluluk anlamında olduğu için önünde e var. Yani bu bir demek için bir insanlar zaten diyemeyiz. Buradaki people'ın anlamı kavim ve who ile tanımlanıyor bakınız bu kavimde who understand not. Yani akıl erdirmeyi anlamakla çevirmiş İngilizce'de. Tabii bunu da çevirirken who don't understand diye günlük İngilizce'de bu şekilde çevirdiğimizi bilelim. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.